Halil abi seni seviyorum. Sen? Hadi görüşürüz.
Keseyim sana, keseyim keseyim de keseyim sana. Ataklara dadım da keseyim size. Hepinize iyi akşamlar. İyi ki varsınız. İyi ki
Alkışlar fenomene gelsin.
İçerimde volkan kaynar, anlamazsın sen meleğim.
Anasını sattığımı. Yaşlandıkça güzelleşeyim. Güzel olayım yaşlandıkça. 62 yaşındayım.
Babam seni hiç yormadı, hiç kırmadı. Hep kraliçe gibi senin
Kraliçe gibi baktı beni.
Öyle ne kadar baktı.
Şimdiden değil öyle kadar. Hep yine bizden beri güzel karı. Hep serbest duruyor karı.
Serbestim Mayko, yıllanmış araba benzeyim baksana bana.
Yaşa.
Yaşa.
Tamam, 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 tamam.
Bu sıcakta yemek yapacaksam ancak böyle bir mutfakta yemek yaparım.
Çalışmana da gerek yok. Vakıa suresini oku, çalışmana gerek yok. Bu kadar basit. Ya hiç işe gitme, hiç kimseyle uğraşma kardeşim. Vakıa suresini oku, zengin olacaksın ya.
Oh, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Bir de en zoru ne?
Abi vallahi çok üzüldüm.
Bu kadar yıpratma ya kendini.
Ha ben salıncağı görünce şey...
Neyle yapacaksın kardeşim, neyle? Parayı nereden bulup getireceksin? Gel burada anlat. Öyle lafla olmaz bu işler.
Ne kimseyi sikime takarım ne de arkama dönüp bakarım bundan sonra. Bitti.
Canım bakayım Hacerül Esved'e sürdüm yüzümü, zemzem ile yudum ben bu yüzümü. Hacer.
Merhaba teyze, gençliğinizin sırrı nedir?
Kocamın ailesinden uzak duruyorum evladım. Aklı olan uzak dursun, genç kalır vallahi.
Hadi. Sevmiyorum seni. Ben de ne severim seni. Gel. Yürek tuttuğum adetle.
بزنم به تخته، بزنم به تخته.
Gözüne kesileyim Cumhurbaşkanım, çok kötü sıktın bizi ya. Gece gündüz yayın yaptım, milletten oy istedim. Şimdi millet arayla beni gördüğü yere sikecekler beni. Ne edeceğim bilmiyorum yani.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Go, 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 go.
Bugün daha yeni uyandım. Bir saat önce uyandım. Bugün daha yeni uyandım. Saat 11.30. Bugün daha yeni uyandım. Saat 10.30. Bugün daha ben yeni uyandım. Bugün daha yeni uyandım. Saat 10.30.
Canım bakayım Hacerül Esved'e sürdüm yüzümü, zemzem ile yudum ben bu yüzümü. Hacer.
Çalışmana da gerek yok. Vakıa suresini oku, çalışmana gerek yok. Bu kadar basit. Ya hiç işe gitme, hiç kimseyle uğraşma kardeşim. Vakıa suresini oku, zengin olacaksın ya.
Oh, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.